Son yıllarda estetik ve dermatolojik alanlarda devrim niteliğinde gelişmeler yaşanırken BBL lazer tedavisi cilt yenileme ve gençleştirme yöntemleri arasında dikkat çeken bir seçenek haline geldi. Peki BBL lazer tedavisi nedir?
BBL, geniş spektrumlu ışık sağlayan bir cihaz sistemidir. Bu sistem 420 nanometreden 1400 nanometreye kadar farklı dalga boylarında ışık enerjisini kullanmamıza imkan tanıyor. IPL olarak bilinen yoğun atımlı ışık sistemlerinin biyoteknolojik gelişmeler eşliğinde geldiği son nokta BBL'dir. BBL'in bize sunduğu avantaj, istediğimiz dalga boyunda istediğimiz enerji miktarını tedavi etmek istediğimiz alana çok daha hassas, doğru ve etkili bir şekilde uygulayabiliyoruz. Bu da daha hızlı, güvenilir ve etkili sonuçlar elde etmemize imkan tanıyor. Yaşlanma karşıtı tedaviler için hastaların anti-aging tedavi planı içerisinde mutlaka BBL'e yer veriyoruz. Bunu tercih etmemizdeki en önemli sebep, yıllar içerisinde yaşla beraber nemini kaybeden cildin daha mat, cansız ve soluk bir görünüm kazanması neticesinde elde edilen ton düzensizlikleri, daha böyle ince çizgilerin oluştuğu cildin toparlanmasında, kolajeni ve elastini artarak cildin daha da sıkılaştırılmasında, o ton düzensizliklerini gidererek daha aydınlık, parlak bir cilt görünümü kazanmasında BBL'i tercih ediyoruz. Burada herhangi bir enjeksiyon uygulaması yapmadan sadece BBL'in N-Tight formunu kullanarak ciltte kolajen ve elastini artırıp ciddi anlamda bir sıkılaşma ve lifting çok kolay bir şekilde sağlanabilir.
BBL lazer tedavisi cilt lekeleriyle mücadelede etkili ve güvenli bir seçenek olarak öne çıkıyor.
BBL'i tercih ettiğimiz dermatolojik hastalıklara baktığımızda en sık lekeleri, çilleri, güneş lekelerini ve melazmayı, yani cildimizi gölgeleyen o kahverengi lekelerin tedavisinde kullanıyoruz. İkinci olarak en sık tercih ettiğimiz sivilce sorunları, aktif sivilce tedavisinde, sivilcenin bıraktığı kızarıklık ve morumsu lekelerin giderilmesinde tercih ediyoruz. Uygulama öncesinde herhangi bir hazırlığa gerek yok. Uygulama tedavinin kapsamına göre ortalama 20-30 dakika içerisinde bitiyor. Uygulama sonrasında da sadece bir güneş koruyucuyla günlük rutininize devam edebilirsiniz. Herhangi bir yara kabuklanma olmadığı için de iş ve sosyal yaşamdan alıkoymadan işleminizi çok rahat bir şekilde yapılabilir. Tedavinin etkisi ilk seanstan itibaren görülür. Hastaların ihtiyacına göre ortalama 3-4 haftada bir yapılan 2-3 seans fazlasıyla yeterli olmaktadır.